Herkese merhaba, bugün sizi influence edeceğim. Devlet bize 70 lira 52 kuruşluk bir giyim yardımı yatırdı. Şimdilik sadece 70 liralık kısmını çekip giyineceğiz. Evet, ATM'mize gidiyoruz, bakalım parayı çekebilecekler mi? Hayır, çekemiyorlar. ATM'de yeterli para kalmamış. Çok yüklü bir meblağ çekmeye çalıştık. Ama şansımızı deniyoruz. Bugün alışveriş yapılacak. Bu sefer paramızı çekebiliyoruz. Yolda bulsan say demişler. 10, 20, 50 lira. Evet, paramızı aldık. Bu hareketi de yapalım, paramız bereketlensin. Eve geldim, biraz dinlensinler. Bugün onlar için yorucu bir gün olacak. AVM'mize gidelim. H&M dükkanından alışverişe başlayalım. Bu çorapları görene kadar bunlara ihtiyacım olduğunu bilmiyordum. Bakalım kaç liraymış? Sadece 109 lira. Giyim yardımı bitti ama olsun, alışverişe devam edelim. Bu tişörtü gördük. Beğendik, 479 lira. Harika bir sivit gördüm, 89 lira mı? Hayır, 989 liraymış bu da. Önümüz kış, kendimize bir bot alalım. Güzel bir bot beğendik. Bakalım bu kaç liraymış? Bu da sadece 3499 lira. Başka dükkanlara da girelim. Kendimize bir pantolon beğendik. Pantolonumuz da sadece 2259 lira. Kambersiz düğün, kemersiz pantolon olmaz. Bu kemerde sadece 829 lira. Hem de Hoppi'lere özel güzel bir de ayakkabı gördük, 5000 lira. Ben kaliteden ödün vermem diyenler için bir de Columbia'ya girelim dedik. 4500 liralık bir mont bulduk. Bu bereyi de tersten giydik. 1049 lira. Hocam bu benim bütçemi aştı diyenleri de düşündük. Sonbahar kreasyonu, bu yaprakları alın, istediğinizi örtün. Sadece 0 lira. Bu arada çok sormuşsunuz yaprak linki gelir mi diye. Hayır, gelmez. Onur Canik yaşıyorsun bu hayatı dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, bu ışıltılı hayatı ben seçmedim. Hoşçakalın, görüşürüz.